Gelin tarihin en büyük dönüşüm hikayelerinden birine yakından bakalım. 600 yıllık dev bir imparatorluğun küllerinden yepyeni bir ulus devlet nasıl doğdu? İşte bugün bu inanılmaz süreci adım adım inceleyeceğiz. Her şey aslında bu devasa soruyla başlıyor. Yeni bir ülke nasıl inşa edilir? Hele ki işiniz hiç de kolay değilse, çünkü bu inşaatı
tam 600 yıllık bir imparatorluğun enkazı üzerinde yapmanız gerekiyorsa. Bakın, bu sadece bir hükümet değişikliği falan değil. Hayır, bu başlı başına bir medeniyet projesiydi. Şimdi gelin bu inanılmaz yolculuğun en başına, yani her şeyin bittiği o ana gidelim.
Hikayemiz Birinci Dünya Savaşı'nın hemen sonunda büyük bir çöküşle başlıyor. Osmanlı İmparatorluğu için. Evet, sonun başlangıcı. İşte bu tarih, bu her şeyi değiştiren dün. Osmanlı Devleti Mondros Mütarekesi'ni imzalıyor ve egemenliğini fiilen, yani pratikte İtilaf devletlerine teslim ediyordu. Bir devir resmen kapanıyordu. Şimdi bu maddelere bir bakın. Bunlar bir barış anlaşması falan değil. Tam anlamıyla bir teslimiyet belgesi. Ordu dağıtılıyor, tamam. Boğazlar teslim ediliyor, bu da tamam. Ama en kritik maddeye bakın. Galip devletlere ülkenin herhangi bir yerini tırnak içinde güvenlik bahanesiyle işgal etme hakkı tanınıyordu. Düşünebiliyor musunuz? İmparatorluk tamamen savunmasız bırakılmıştı.
Ama işte tam bu umutsuzluk içinde o küllerden yepyeni bir irade doğacaktı. Teslimiyete karşı bir direnişin ilk kıvılcımları yavaş yavaş çakmaya başlıyordu.
İşte o kıvılcım 19 Mayıs 1919'da atıldı. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışı. Bu, kağıt üzerinde sadece bir görevlendirme gibi görünse de aslında milli mücadelenin fiilen başlangıcı olarak kabul edilir. En karanlık anda bir anda beliren bir umut ışığı gibiydi bu.
Ve hemen ardından gelen şu söze kulak verin. Bu adeta bir devrim manifestosu. Amasya Genelgesi'nde yer alan bu cümle, gücün kaynağını padişahtan alıp doğrudan millete veriyordu. Kurtuluşun reçetesi artık belliydi. Kararı milletin kendisi verecekti.
İşte az önce duyduğunuz o cümlenin dayandığı temel kavram da bu, milli egemenlik. Peki bu ne demek? Yani yönetme yetkisinin kaynağı artık ilahi bir güç ya da bir hanedan değil, doğrudan halkın kendisidir demek. Bu fikir, bütün bir bağımsızlık hareketinin adeta ideolojik temeli, omurgası oldu.
Tabii bu fikirler sadece kağıt üzerinde kalmadı, hızla eyleme dönüştü. Önce Erzurum'da vatanın bütünlüğü ilan edildi. Sonra Sivas'ta ülkenin dört bir yanındaki dağınık direniş hareketleri tek bir çatı altında birleşti. Ve son olarak Ankara. Bu yeni iradenin kalbi, mücadelenin yeni merkezi olarak seçildi.
Fikirler artık örgütlenmişti. Şimdi sıra bu iradeyi savaş meydanında kanıtlamaya gelmişti. Yeni milletin kaderi artık cephelerde yazılacaktı.
Ve bu yolda atılan çok ama çok kritik bir adım var. 23 Nisan 1920'de Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi. Neden bu kadar önemli? Çünkü bu meclis İstanbul'daki sultan hükümetine karşı millet egemenliğine dayanan meşru, yepyeni bir güç oluşturdu. Mesaj netti. Artık milletin tek temsilcisi Ankara'daydı.
Ve tabii ki en çetin mücadeleler Batı cephesinde verildi. Bakın, bu zaman çizelgesi zaferin ne kadar zorlu bir süreçte kazanıldığını aslında gözler önüne seriyor. İnönü'deki o ilk savunma zaferlerinden, Sakarya'da söylenen o tarihi söze hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır anlayışına ve nihayet düşmanı yurttan tamamen atan, büyük taarruza uzanan gerçekten de destansı bir direniş bu.
Askeri zafer tamam. Sırada ne var? Diplomasi. Masaya oturuldu ve 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Anlaşması işte o askeri zaferin diplomatik tesciliydi. Bu anlaşmayla bütün dünya yeni Türk Devleti'nin tam bağımsızlığını ve egemenliğini artık resmen tanımak zorunda kaldı.
Bağımsızlık kazanılmıştı. Ama belki de işin en zor kısmı şimdi başlıyordu. Sıfırdan yepyeni bir devlet ve toplum inşa etme görevi.
Bu karşılaştırma tablosu dönüşümün ne kadar köklü, ne kadar derin olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Bakın, yönetici değişiyor, egemenliğin kaynağı değişiyor, hukuk sistemi, kimlik tanımı, her şey ama her şey temelden değişiyordu. 1922'de saltanatın kaldırılması ve hemen ardından 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla devletin adeta DNA'sı yeniden yazılıyordu.
Ve bu tabloya baktığımızda reformların gerçekten de nefes kesici hızını ve kapsamını görüyoruz. Düşünün, sadece 10 yıl gibi kısacık bir sürede yönetimden hukuka, eğitimden dile, hatta kadın haklarına kadar hayatın her alanına dokunan devrim niteliğinde adımlar atılıyor. Şimdi buradaki en can alıcı nokta şu. Bu reformlar öyle basit idari düzenlemeler değildi. Hayır, bunlar bilinçli bir ulus inşa projesinin parçalarıydı. Peki amaç neydi? Amaç, yeni cumhuriyetin değerlerini benimsemiş, modern bir vatandaş tipi yaratmaktı.
Peki, tüm bu devasa dönüşüme rehberlik eden temel ilkeler neydi? Gelin şimdi de yeni cumhuriyetin ideolojik omurgasına, yani yol haritasına bir bakalım.
İşte bu altı ilke, yani bizim bildiğimiz adıyla altı ok, yeni Türk Devleti'nin adeta DNA'sını oluşturdu. Sonradan anayasaya da giren bu ilkeler hem siyasi rejimi tanımlayan hem de toplumsal dönüşümün yönünü belirleyen birer pusula görevi gördü.
Sonuç olarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Amaç, basit bir hükümet değişikliğinin çok ötesindeydi. Asıl hedef, akılcı, bilimsel düşünceye dayalı modern bir toplum yaratmaktı. Yani bütün bu süreç, siyasi kültürü, toplumsal yapıyı ve bireyin kimliğini yeniden inşa etmeyi hedefleyen derin ve kapsamlı bir modernleşme projesiydi.
Ve sizi tam da bu son soruyla baş başa bırakıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, geçmişle bağları tamamen koparan sıfırdan bir başlangıç, yani bir devrim miydi? Yoksa imparatorluktan gelen yapıları dönüştürerek devam eden radikal bir evrim miydi? İşte bu, 20. yüzyılın en iddialı ulus inşa projelerinden birinin bugün bile hararetle tartışılan mirası. Üzerine düşünmeye gerçekten de değer.